İYİ Parti Alanya İlçe Başkanı Alper Arıkan ve Yönetim Kurulu üyeleri Kutay Medya A.Ş. Yönetim Kurulu Başkanı Alper Kutay ve ekibini ziyaret etti. Ziyarette konuşan Başkan Arıkan, yerel medyanın tarafsız ve halkın sorunlarıyla ilgilendiğini belirterek basın çalışanlarına teşekkür etti.
Teşkilatımızla birlikte basın kuruluşlarımızı ziyaret ediyoruz. Programımızda bugün Büyük Alanya Medya'yı ziyaret ettik. Biliyorsunuz yerel basın toplumun hafızasıdır, arşividir. Biz siyasetçilere de en iyi kaynaklardır. Dolayısıyla sizlerle hem istişare hem fikir alışverişleri yapmak için ziyarette bulunmuş oluyoruz. Teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için. Biliyorsunuz ki ülkemizde, üzülerek söylüyorum, genel medyanın yanlı taraflı yayınları olabiliyor. Ancak yerelde daha çok yerel sorunlar, yerel problemlere değinildiği için biz siyasetçilerin de burada kendimizi ifade etme fırsatını buluyoruz. Bu vesileyle sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.